Şimdi çökeleğimizi aldık buraya. Güzelce suyunu süzdük.
Tuzluyoruz.
Tuzlama işlemini gerçekleştiriyoruz.
Bol tuzlu olursa bozulmaz. Böyle döneleyeceğiz.
Kahvaltıda da kullanacağız.
Kahvaltı kırmızı biber, maydanoz, yaşını böyle yaşını.
Burada tereyağımız. Reçel yaptık ayvaları değerlendirmek için. Bu da ekşi değil mi anne?
Tatlı elmeden ekmeğe sürmelik böyle.
Sürmelik ekşi diyoruz buna.
Böyle akık gibi lokmayı ekmeğe bu ekmeğe sürüp üstüne tereyağı sürüye. Ondan sonra böyle yaptık.
Bu doğal e, ekşi ama aslında tatlı.
Doğru. Uyuşuk da diyorlar. Tatlı elmadan olduğu için tatlı.
Yani burada e, ismi ekşi diye geçiyor normalde.
Kimisi uyuşuk diyor ama o ekşi elmadan olursa ona uyuşuk diyorlar.
Kimisi uyuşuk diyormuş.
Bu tatlı elma ekşisi sürmelik ekmeği.
Normalde bu kıvamda olup e, ekmeğe sürülüp yeniliyor.
Ekşisini de şerbetini, şerbet de yapıyorsun kola.
İsterlerse bunun e, şerbetini hangisinden yapıyoruz?
Bundan da yapıyorlar.
Bundan da oluyor. Bunu bunu ezip böyle meyve suyu gibi doğal içebiliyoruz.
Suyunu sulandırıp böyle şerbet yapıp içip. Meyve suyu gibi de içiliyor.
Hem kan yapma özelliği var, yani kan yapıyor diyorlar. Vücuta sağlıklı.
Pekmez. Doğal, hiçbir parayla almaya meyve suyuna gerek yok.
O da köy ekmeği ben yaptım. Annem de reçel yaptı.
Heh, bunun da
Tereyağı yaptı. Çökelek <laughs> yaptı.
kaymak da var buna.
Şimdi bu şekilde bu şekilde bunu sıcak bir yere koyacağız. Kuruyacak.
Bu da
Bunu unutmuşuz.
bu da pişmiş sütten yoğurt suyu katarak e, doğal peynir yapıyoruz.
Köy peynirimiz.
Bunu da böyle dilim dilim kesip yumurtayla kızartıp yiyebiliyorum.
Şöyle ortasını annem bir göster.
Bu şekilde kesiyorum. Bunu böyle bu dilimli halde kesiyorsun böyle.
Tamam anne. Şöyle tut.
Bunu ister şöyle de kesip yumurtaya batırıp böyle alt üst kızartıp hafif tereyağda çok güzel oluyor.
Tamam tamam.
Yumuşak yağ, plastik gibi oluyor. Yemesi çok hoş oluyor.
Hı hı.
Bunu da böyle değerlendirebiliyoruz pişmiş sütleri.
Kaşar peyniri tadında oluyor genellikle.
Pişmiş sütleri böyle değerlendirebiliyoruz yani.
Tamam.
Dolaba koyup saklayabiliyoruz. Sonra olmadığı vakit yiyebiliyorum çıkarıp.
Evet.
Böyle bir yani her şey uğraş istiyor, emek istiyor. Emeksiz olmaya bu işle hep. Başında durup emek sarf etmen gerekiyor. Kendiliğin olmuyor hiçbir şey. Emeksiz yemek olmaz diye bir atasözü var. Emek etmeyince yemek olmaz.
Tamam.